Öncelikle iyi günler. Bugün modern çağda nihilizmi konuşacağız. Tanrı öldü. Peki biz bunun yerine ne koyduk? Sınırsız bilgi, sınırsız eğlence varken biz niye hala varoluşsal sancılar çekiyoruz? Bugün bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle baştan söylemek gerekirse bu videoda da kendi fikirlerimi söyleyeceğim ve işin çok fazla tarihine girmeden direkt bir şekilde kitaplardan örnek vereceğim ve kendi düşüncelerimi aktaracağım. Bunu söylemek istiyorum. İzninizle başlayalım. Nietzsche kitabında şöyle bir şeye yer verir. Bir adam elinde fenerle bir gün pazara girer ve der ki kalabalığa, ben Tanrı'yı arıyorum. Kalabalık şu şekilde cevap verir. Tanrı öldü. Onu öldüren de biziz. Peki insanlar Tanrı'yı öldürdükten sonra onun yerine ne koydular? Buna bilim diyebilirsiniz. Farklı şeyler söyleyebilirsiniz. Farklı daha başka fikirler söylenebilir. Mesela üst insan teoremi veyahut Albert Camus'un Sisyphos söylemi, hayatın absürt olduğuyla alakalı. Bugün dediğimiz gibi dijital çağda biz bunun yerine ne koyduk onu konuşacağız. Elimizde sınırsız bilgi, sınırsız eğlence, sınırsız şeyler varken neden biz hala varoluşsal sancı çekiyoruz? Neden hala bazı şeyleri kafamızda anlamlandıramıyoruz? Bunun nedeni en aslında Instagram, Facebook, YouTube Shorts gibi uygulama içi şeylerin veyahut bu tip uygulamaların, varyantların fazla ortaya çıkması ve bu nedenle insanların günlerini genellikle boş bir şekilde kaydırıp, videoları kaydırıp, boş boş şeyler izleyerek vakit geçirmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Kusura bakmayın. Bu nedenle insanlar kendi bazı düşüncelerini, bazı konfor alanlarını terk edemediler. Bu yüzden insanlar varoluşsal bir sancıya girdi. Kimileri işte benim bir kız arkadaşım yok, ben çirkinim, ben şöyleyim dedi, bir kenara attı. Bazıları hayır bu böyle, bu böyle diyerek bu şeyi bir kenara attı. Bu nedenle Tanrı öldükten sonra biz Tanrı merkezli bakış açımızı kaybedip onu bilimsel temellerle doldurduğumuzda insanlar bir varoluşsal sancı yaşamaya başladılar. Eskiden İbrahimi dinler, semavi dinler diyordu ki iyi insan olacaksınız, cennete gireceksiniz. Kötü insan olursanız cehenneme girersiniz. İnsanlar Rönesans, reform gibi hareketlerle bu şeyleri azalttığında, bu tip tanrı merkezli dinleri azalttığında birazcık daha humanizm, deizm, ateizm gibi düşünceler arttığında bunun yerine daha çok bilimi koydular. Bilimsel şeyleri, biyoloji, fizik, antik Yunan'dan gelen felsefe, bunları koydular, koydular. Ama artık günümüzde dediğimiz gibi Instagram, Twitter, Facebook gibi uygulamaların çoğalmasıyla insanlar kendi konfor alanını tekrardan oluşturdu ve bu konfor alanından çıkamadıkları için şu an günümüzde Red Pill dediğimiz veyahut Blue Pill, Black Pill artık hangi, yani bana birazcık mantıksız geliyor bu Red Pill. Tabii kendi içinde bazı haklı tarafları var da genel olarak Red Pill, Black Pill gibi şeyler bana saçma geliyor. Bu da bir başka videonun konusu olsun. Evrim Ağacı gibi konuştum böyle deyince de. Neyse, İnsanlar yeni bir konfor alanı yarattı. Eski dine bağlı geleneksel şeylerini bir kenara bıraksalar da bunu moderniteyle birleştirerek yeni bir konfor alanı yarattılar. Bu nedenle de insanlar şu an günümüzde depresyon, varoluşsal sancı ve yalnızlık çekmektedirler. Nietzsche'nin üst insan modeli vardır. Der ki insan acı çektikçe güçlenir. İnsan kendi yolundan gittikçe güçlenir. Üst insan kendi yolundan gitmelidir. Üst insan bencil olmalıdır. Makyavelist bir açı, bakış açısıyla üst insan dinler gibi bazı şeyleri reddeder. Karl Marx'ın dinler toplumları uyuşturan bir afyondur sözüyle bağdaştırılabilir bu dediği. Nietzsche bu üst insan teoremiyle, bu üst insan fikriyle daha doğrusu insanları konfor alanından bir nebze olsun çıkartmayı istedi. Ve bunu Bir nebze başardı da kendi çağında, ama günümüz toplumumuzda baktığımızda hala bu üst insan modelinin topluma entegre edemediğini görüyoruz. Çünkü başta dediğimiz gibi insanlara sosyal medyayla boş boş kaydırmayı vaat ettiler ve insanlar kendi konfor alanını tekrar yarattı. Evet, şu an insanlara bol bol popülizm, bol bol insan hakları, bol bol demokrasi adı altında bazı saçma sapan şeyler satılıyor. Instagram'da olsun, diğer uygulamalarda olsun ve bu insanları yalnızlaştırıyor. Bu insanları depresyona sokuyor. Instagram'a giriyorsun, her gün bir sürü güzel kız, bir sürü yakışıklı erkek. Kend- ve insan diyor ki bunlar genetik olarak şanslı olduğu için ben asla bu tip zenginliğe erişemeyeceğim. Ben bu tip güzel kızlarla olamayacağım. Ben bu tip yakışıklı erkeklerle olamayacağım diyor. İnsan kendi kendini öldürüyor. Evet, biz Tanrı'yı öldürdük ama Tanrı'nın yerine koyduğumuz bilim de bizi öldürdü. Sonuç tam olarak böyle. Peki biz ne yapmalıyız? Bana kalacak olursa konfor alanımızdan çıkıp bazı acı gerçeklerle yüzleşmeliyiz. Evet, Nietzsche'nin dediği üst insan teoremini bir nebze olsun destekliyorum. Kendi yolumuzu çizmeliyiz. Kendi isteklerimizi, kendi istediklerimizi yapmalıyız. Kendi pragmatizmimize, yani kendi faydamıza olacak şeyleri yapmalıyız. İnternette gördüğümüz her şeye körü körüne inanmamalıyız. Mesela bir kitap popüler oluyor. Herkes o kitabı almak için kapış kapış uğraşıyor. Bu sosyal çürüme, woke kültürünün akımıyla olma, oluşumuyla alakalı bir şey. Dediğim gibi artık insanlar konfor alanından çıkmalı ve kendi istedikleri, kendi istedikleri yolu yapmalı. Kendi seçimlerini yapmalı. Tabii burada şeye girmeyeceğim. İnsan iradesi özgür müdür yoksa tamamen kader yazgısına mı dayalı, ona girmeyeceğim ama günümüz toplumumuzdan bakacak olursak insan iradesi özgür irade değil modern çağda. İnsanlara ne sunulursa insanlar onu yapıyor.
Bugün işte Dubai çikolatası mesela, Dubai çikolatası çıktığında bütün herkes Dubai çikolatası, Dubai çikolatası dedi. Kimileri ya bu Dubai çikolatası nedir ben merak ediyorumdan kendi seçimiymiş gibi gösterdi. Kimisi ya Dubai çikolatasının içinde ne var ben bunun test etmek istiyorum diye aldı ve bu insanlar bu sanki onların kendi düşünceleriymiş, kendi fikirleriymiş gibi yutturuldu. Ve bunu en büyük de sosyal medyadaki influencerlar yap. Influencer, umarım doğru telaffuz etmişimdir. Bu yüzden insan günümüz çağında da şey değildir. Özgür iradeye sahip değildir. Özgür iradesi olduğunu düşünen sosyal bir varlık olmuştur sadece. Bu yüzden insanlara artık bazı şeyleri anlatmamız gerek. Bu gerek felsefeyle olsun, gerek matematikle olsun, gerek bilimle olsun. Ve insanları kesinlikle bu sosyal medyada boş boş kaydırmaktan, sahte kimliklerden uzaklaştırmamız lazım. Nasıl geçmişte toplumları uyutan afyon, zehir, din ise şu anda da sosyal medyada boş boş dolanan videolar, boş boş oluşan akımlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Yanlış bir şeyler söylediysek veyahut dilimizin dönmediği bazı şeyler olduysa kusura bakmayın. Benim düşüncelerim ve benim fikirlerim böyle. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tartışmak için de aynı şekilde yorumları kullanabilirsiniz. İyi günler.